Bir diziyle eğer tutuklanabiliyorsa bu bir hayali davadır.
Avukat bey, lütfen kayıt yapmayalım. Lütfen.
Önemli olan ülkede demokrasinin yerleşmesi. Bu karar beklenen bir karardı. Zaten biz buradan bir adalet çıkacağını da tahmin etmiyorduk. Önemli olan dualarınız bizimle olsun. Cenab-ı Allah hayırlara vesile kılsın.
Amin.
Biz bugün tarihe geçeriz.
Amin.
Ama bize bu kararı verenler bir delil gösteremediler. Hakim Bey, bir delil var mı?
Yok.
Yok. Biz göremedik.
Bir delil var mı?
Avukatlara gösterilmedi.
Bir delil var mı?
Avukatlara gösterilmedi.
Olmayan şeyi nasıl gösterecek?
Mart ayında Sabah
Yok ki.
Hidayet Bey.
gazetesinin yazdığıyla, Hakim Bey müsaade edin, konuşacağım, burası
Hidayet Bey.
Adam tutukluyorsunuz.
mahkeme.
Bir dakika lütfedin dinleyin. Bir dakika lütfedin dinleyin.
Ve terör örgütünden silahlar nerede?
Adam tutukluyorsunuz.
Örgüt yöneticiliği nerede? Nerede?
Filmde.
Bir filmden boğuluyorsa bir gün bu karar verenler benim oturduğum yere oturacaklar. Tarih buna şahit olacak. Allah rızası için üzülmeyin, çalışın, demokrasi adına çalışın.
Allah'a emanet olun.
Hidayet Allah'a emanet.